Merhaba, hoş geldiniz. Bugün makrome cam fanus yapacağız. Silikon tabancasıyla her 12 tane ip kesmiştik. İplerin üstünden yapıştırıyoruz. Dikkatli bir şekilde, görünmeyecek bir şekilde onların altından yapıştırma yapıyoruz. 4 tane ipi ortada 2 tane bırakacak şekilde iki yanlardan alıp kare düğümü yapıyoruz. Daha önceden kare düğümü yapmıştım. Diğer videolarımda kare düğümü tekniklerine bakabilirsiniz, düğüm tekniklerinde. Kare düğümünü gördüğünüz gibi bir kere yaptım. Tekrardan ikinci şekilde yapıyorum. Bu şekil bütün fanusun etrafını dolduracağız. Gergin bırakmıyorum. Gevşek bırakmıyorum. Yani ikisinin ortasında bir düğüm yapıyorum. Ve file tekniği gibi öreceğiz.
Çok iyi gerdirerek alt tabanı yapıştırıyoruz silikon yardımıyla. Daha sonra ben saç örgülü bir taban için saç örgü ördüm tekniğiyle. O saç örgümde alt tabana yapıştırdım. İsterseniz siz uygulamayabilirsiniz ama ben uyguladım. Fanusu süslemek için yaprak yaptım, makrome yaprak. Makrome yaprak nasıl yapılır? Diğer videomda, yaprak yapımı videomda anlatmıştım. Oradan bakabilirsiniz detaylı. Ben saç örgü tekniğiyle fanusun ağız kısmına gelecek yere bir saç örgü ördüm. Baş kısmını halka şeklinde bırakıp püsküllü bitirdiğim kısmı o halkadan geçirdim ve yaprağı da o halkadan geçirerek silikon yardımıyla yapıştırdım. Dikkatli bir şekilde sabitledim silikonla ve bu şekil görünümü oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Keyifle kullanacağım kesinlikle. Uç kısmında kalan püskül tarafını ben bir ip, 40 santimlik bir iple düğüm yaptım ve keserek püskül görünümü verdim. Görünümümüz bu şekil oldu. Kesinlikle bence çok güzel oldu. Keyifle ben bunu kullanacağım, emin olun. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.